Efendimiz buyuruyor. Bakın şimdi eve gittiniz diyelim, yatsı namazını kılacaksınız. İzâ tevalla'el abdul muslim evil mu'min. Bir kimse abdest alıyor. Fegasele vecehehu. Yüzünüzü yıkadınız değil mi? Ama böyle dikkat edeceksiniz ha. Böyle suyu böyle lop, şop falan değil yani. Yavaş yavaş. Ne dedik? Aldınız, musluğu kapattınız. Ya hocam çok zor. Hakikaten çok zor ya. Şimdi biz Efendi Hazretleri'ni kaddesallahu aleyhi görürdük. Hasan Efendi şeyhimizi görürdük. Yani ben bizzat abdest aldırdığımı hatırlıyorum. Şu kadar suyla, işte İsmet abi burada da. Burada değil mi İsmet abi? Şu kadar suyla abdest alıyor. Alıyor mu? Alınıyor. Yani onu yap mesela bak. Yaptığın zaman da farkı gör. Dene ve farkı gör. O abdesti yavaş yavaş al, musluğu kapat, aç. Hele ki dualarını bilirsen onu sonra konuşacağız. Al abdestini yavaş yavaş, yüzünü şöyle yıkadığın, buralarını yıkadığın, sakallarını sıkıysa altlarını yıkadığın, tam böyle eksiksiz yaptığın, her şey çok güzel. Efendimiz buyuruyor ki, yüzünü yıkadı, haraca min vecihi kullu hatiyetin nazara ileyha bi'aynihi ma'al ma'i ma'ahiri katril ma. Efendimizin ifadesidir bu aleyhissalatü vesselam. Gözüyle baktığı, gözüyle işlediği haram neyse, o yüzünü yıkamakla birlikte o günahlar son damla ile birlikte artık dökülürler. Günahlar, gözle işlediğin günahlar döküldü. Tertemiz oldu. Bak sadece bedeni manada temizlik değil. Yani bunu sadece bedeni manada temizlik olarak algılarsak, şunu akıllı bir aklı evvel şunu sorabilir. Niye sabunla yıkamıyoruz? Bu ayrı bir şey. Niye? Çok kirlendiyse sabunla yıkayabilirsin, ayrı bir konu. Fakat manevi bir temizlikten bahsediyoruz. O su Allah'ın bir rahmetidir. Ne acayip değil mi? Şu suyu vermiş bize temizlenmek için. Ya şu da arkadaşlar hep söylediğim husus. Arkadaşlar bakın her zaman böyle olmaz ha. Her zaman musluğu açtığımızda su akmaz oradan. Af buyurun, taharet alacak, su bulamayacak hale geliriz. Bize Allah çok büyük ikramlarda bulundu. Şimdi insan düşünüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanına gidiyorsun. Ya ne kadar zor ya. Gece elektrik yok, ışık yok. Efendim o imkanlarda af buyurun tuvalete dışarıya gideceksiniz. Böyle bir sistem yok. Bir de abdest alacaksınız. Ne kadar zor ya. Gusül abdesti alacaksınız. Efendim o gün imkanlarında tam korunaklı değil her şey. Bugün her yerde af buyurun insanın rahatça ihtiyacını göreceği efendim tuvaletler, helalar var diyelim. Evlerimiz o anlamda müthiş, korunaklı vesaire. Bunlar büyük imkanlar. Yarın bir uyanırsın, Allah bir azabı murad eder sana. En büyük azaplardan biri ne olur biliyor musun? Musluğu bir açarsın, su akmıyor olur. Tin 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 gidersin, efendim camiden sıraya girersin, efendim ondan sonra oradan da su gelmemeye başladığında o zaman görürsün işte. Kokmaya başladığın zaman da, kirlenmeye başladığın zaman da ah ah dersin. O su var ya ne büyük nimetmiş o su.